Selamlar Ekrem Bey ve <laughs> herkes. <laughs>
Bey dedi ilk defa bana. <laughs>
Ekrem Paşa genelde herkes öyle biliyor çünkü. Evet, bu hafta on dokuz Şubat yirmi beş Şubat haftasına hoş geldiniz.
Bu hafta dediğimiz neler bekliyor bu hafta burçları Başak? Özellikle Koç burcunu.
Ay, hemen kendi burcunu soruyor.
Evet, Koç, Akrep ve Boğa, bu üçlüyü merak ediyorum.
on dokuz Şubat'ta Güneş öncelikle bir balık burcuna geçtiği için balık burçlarının doğum gününü kutlayarak haftaya başlıyoruz. Biliyorsun ki onlar evrensel sevginin aslında kendileri, ruhun temsilcileri ve çok fedakar, çok merhametli, çok empati yapabilen burçlar diyoruz. Bizler de Güneş tabii ki burç değiştirdiğinde bir tek o burca yönelik çalışmaz, herkesi o burcun etkisinde etkileyebiliyor. O yüzden bizler de tıpkı bir balık burcu gibi daha şefkatli de olabiliriz. Daha çok kendi içimize dönüp istediğimizi, arzuladığımızı da sorgulayabiliriz. Ama tabii ki sahneye kim çıkacak dersen Güneş balık olarak balık burçları çıkacak bu hafta. Şimdi bu balık burcu etkisinden haliyle koçlar, aslanlar, yay burçları, ikizler burçları ve başak burçları zorlanabilirler Ekrem.
Bir şey soracağım, hemen bölüyorum arada da. Mesela çoğu astrolog şey mantığı yok. Koçlara böyle olacak, şöyle olacak. Bu boğalara şöyle olacak, böyle olacak. Ve insanlar da böyle olduğunu zannediyor bizim kanalımızda da. Aslında böyle değil. Sen burçları grup grup ele alıyorsun. Doğru mu?
Evet, yani evet.
Aslında her konuda o burca giriyorsun. Aslında videomuzun genelinde bir yerde koçu anlatmıyorsun. Videonun karma karışık her yerinde koçtan bahsedebiliyorsun.
Evet, eğer e, bir açı varsa ve o açı o burcu etkiliyorsa o an söylüyorum.
Evet.
Haliyle biz tek bir yerde toplayamıyoruz.
Koçu bir bölüme almıyorsun.
Evet.
Boğayı bölüme almıyorsun. O yüzden de arkadaşlar yorumlarda yazıyorsunuz.
Aynen.
Biz bütün burçları bu izlediğiniz artık on dakika on beş dakikalık videonun genelinde anlatıyoruz. O yüzden kendi burcunuzla alakalı bir şey merak ediyorsanız sadece on beş dakikanızı ayırıp öğrenebilirsiniz.
Evet, detaylıca dinlenmesi gerekiyor. Yani burada tek tek kademe kademe burçlara tarih tarih vermek herkes için zor. Bir kere biz transiti anlatıyoruz. Transit dediğimiz şey hepimizin hayatını etkileyebilir. Fakat bazı burçları zorlayabilir, bazı burçlarına destek verebilir. Bazıları farkında bile olmaz Ekrem. Az önce dedim ya, seyir tepesinden izleyenler. <laughs> O yüzden bazen diyorlar ya bana, neden bu burçtan bahsetmedin? Çünkü o hafta senin burcuna yönelik bir açı olmamıştır. Çok fazla dikkat çekecek hayatında bir gündem olmayabilir. Hepimiz her gün bir gündemle uğraşmıyoruz yani sonuç olarak böyle. Ya, aklımı karıştırdım Ekrem araya girince ya. Hiç dinlemiyorsun ha.
Ama takipçilerimiz bizim için çok önemli. Onları aydınlatmak istedim.
Tamam, önemli, fikirleri de önemli elbette. Yani yapabildiğimiz kadar iyileştirmeye de çalışıyoruz. Bu arada güzel fikirler de gelebiliyor bize de.
Yani ben sizin için buradayım.
Bizim de Gözden kaçırdığımız eksiklerimizi de tamamlıyorsunuz. Bu yüzden teşekkür ederiz. Ama şimdi balık burcuna <laughs> geçen bir güneşten bahsediyoruz. Çok fazla sezgisel, çok fazla su elementi barındırdığı için haliyle ateş elementi olan işte koçlar, aslanlar ve yaylar bu durgunluk halinden çok hoşlanmayabilirler. Ee, bir diğer yandan zaten başak burçları ve ikizler burçları balık burcuna bir kare açı yapan burçlar arasında ve yay burçlarını da zaten ateş elementinde söyledik. Bu nedenle kendi içimizde mücadele ettiğimiz noktalarda olabilir. Yani ben hareket etmek istiyorum ama orada işte beni güneş balığın etkisiyle durmam gerektiğini, hayır işte biraz akışta kal, biraz kadersel temalar barındırdığı için olağan akışında gitsin süreç dediğimiz noktada işte ateş elementi ve değişken diğer burçlar zorlanabilir dediğimiz noktada. Ateş burçları olan koçlar, aslanlar ve yay burçlarına bu su elementine, yani güneşin balık burcu geçişini şöyle düşünün. Yani dur bir dakika demek gibi. Yani ne kadar tutabilirsiniz ki onları? Bu yüzden çok zordur. İkizler ve Başak burçları için de fazla hayalperest süreçler olarak görülebilir. Fakat mottomuz ya kahraman ol ya kurban bilinci. Dilerim iyi yönüyle burada yardımlaşmalardan, işte başka insanlarla empati yapmaktan veya kendi hayallerimize dönerek daha yeteneklerimize odaklanıp kendimizi geliştirmek adına sanatsal yönlerimizi aktivite ederek kullanabiliriz bu enerjiyi. Ama aksi takdirde zorlayıcı olarak bizler hepimiz hayatta savrulabiliriz. Olağan akışına bırakabiliriz veya boş hayaller peşinde koşabilir. Belki de bağımlılık yapacak maddelere düşkün olabiliriz bu süreçte. İşte alkoldür, sigaradır ve benzeri. Veyahut da belki de bize hiç uymayacak insanlar için kendimizi heba edebiliriz. Önemli olan bir burcun yer değiştirmesinden ziyade bizim o burcun olumlu yönlerini aktivite etmemiz. İşte bizim burada irademiz devreye giriyor her zaman için. Yoksa sürekli geçiyor. <laughs> Yani onları durduramayacağımıza göre bizim seçimimiz kendi yaptıklarımızda. Güneşin balık burcuna geçmesinden faydalanabilecek burçlar tabii ki öncelikle balık burçları, yengeç burçları, akrep burçları ve bir diğer yandan toprak elementi olan boğa ve oğlak burçları olacaktır. Onlar zaten su elementleri su elementleriyle anlaşabilirler demiştik. Bu enerji onlara ya benziyor ya da su toprağı besler dediğimiz için işte boğa ve oğlak burçları yeni vizyonlar elde edip onların peşinden daha rahatça gidebilecek taraftalar. Pazartesi günü ayın yengeç burcu geçişiyle aslında haftaya başlıyoruz ve duygusal olarak kendimizi besleyeceğimiz, yaratıcılığımızı öne çıkacağı ve sanatsal yönlerimizin de tıpkı hayallerimiz gibi dikkat çekici bir gün olacaktır. Özellikle kova ve yengeç burçları başta olmak üzere hepimiz ani, Dürtüsel tepkiler vermemeye dikkat etmeliyiz. İletişim kopukluğu olabilir ve tartışmalara, kavgalara açık bir günde olabiliriz o gün. Bu noktada işte çiçeklerle ilgilenebilirsiniz, yürüyüş yapabilirsiniz. Önümüzdeki üç gün boyunca bu enerjiyi daha beslemekle kullanabilirsiniz. yirmi Şubat günü Koç burçları, Yengeç burçları, Terazi ve Oğlak burçları gergin olabilirler. Eski konulara takılıp kalabilirler veya ani gündemleri oluşup direkt tepki verebilirler. Sakin kalmaları önemli. Para konusunda da harcamalara dikkat etsinler. yirmi bir Şubat Çarşamba günü düşündüğümüz, aklımızdan geçen her şey önümüze gelebilir. Mesela birini düşünürsünüz, o an telefonunuz çalar, sizi arar veyahut da onunla ilgili bir haber alabilirsiniz. Bu nedenle aklınızdan geçenlere dikkat edin. Zaten hiçbir şeyi boşuna düşünmeyiz aslında. Ve çarşamba günü öğleden sonra saat beş civarında artık Ay Aslan Burcu'na geçip öncelikle Plüto'ya bir <laughs> karşıtlık yapacağı için kazalara veya yaralanmalara neden olabilir ani hareket etmemizden kaynaklı. Bu ani kalp rahatsızlıklarını da o gün tetikleyebilir. Öfkeyle kalkıp zararla oturmadan bugünü ve ertesi gün olan yirmi iki Şubat Perşembe günü sakin atlatın. yirmi iki Şubat Perşembe günü sabit burçların, işte boğa, akrep, aslan ve kova burçlarının ilişkilerde, maddiyatta ve iletişimde zorlanabileceği bir gün olarak görebiliriz. Kendinizi fazla enerjik hissederseniz yalnız kalıp evde veya iş yerinde fiziksel olarak yorulabilir ve böylelikle o sert enerjiyi hiç kimseye kırmadan atlatabilirsiniz. Bugün ayrıca Venüs ve Mars altı derece Kova burcunda kavuşum yapıyor olacak ve bu etki hafta sonuna kadar devam edecek. Önümüzdeki dört gün boyunca ilişkiler için zorlu süreçler var diyebiliriz. Anlaşılmamaktan şikayet edebiliriz mesela Ekrem. Sen direkt nasıl dedin? <laughs>
Anlaşılamadım bak ben. <laughs> Bu önümüzdeki hafta bütün burçlar için mi geçerli?
Eril, dişil, yani genel anlamda hayır.
Mars ve Venüs olanlar için mi geçerli?
Venüs ve Mars Kova burcunda altı derecede kavuşuyorsa önce ona sert açı yapan burçlar.
Bana kaçta kavuşuyor bu?
<laughs> Sana bir şey kavuşmuyor Ekrem. Ha senin boğana, şey Mars'ına e, kare açı yapabilir.
Benlik bir şey yok değil mi? Boğa var bende.
Evet. İşte orada da seni mesela zorlayabilir, yorabilir. Ekstra işlerin çıkabilir. Mesela mesela geçen hani benim videolarım silindi ya yanlışlıkla Ekrem. Sonra uğraştın. Onun gibi böyle aksiliklerle uğraşabilirsin. O yüzden lütfen gidiyorsun hemen <laughs> videoları atıyorsun <laughs> bilgisayara. <laughs> Çünkü biz sürekli çekiyoruz çekiyoruz ve anda soru soruyor Ekrem bana. Çok güzel videolar çıkarttık. Oo çok iyi falan diyoruz. Sonra videolar yok.
Ama böyle abartarak anlatmaya bakmayın. Bu, bu bir buçuk yıldır neredeyse beraberiz de sadece bir defa oldu.
İki defa oldu.
Hayır, silinme durumu bir defa.
İki defa oldu.
Ha, üst üste iki defa oldu. Doğru.
Evet, üst üste oldu bir de, yani sıkıntı o.
Evet.
Bir de biz ne sorduğumuzu da hatırlamıyoruz.
Ve bu geçtiğimiz bir ay içerisinde oldu.
İşin kötüsü o anda sorduğu için soru neydi bilmiyoruz.
Evet.
Ne çektik hatırlamıyoruz.
Millette şey modu var ya, işte İçeriklerimiz hazır koyduk. Milyonlarca içeriğimiz var falan diyor.
Yok öyle bir şeyimiz.
Bizde öyle bir şey yok. Biz tamamen içimizden geldiği gibi.
Biz doğaçlama gidiyoruz. İşte maalesef böyle sıkıntılar yaşayabilirsin. Ama Venüs-Mars kavuşumu ilişkilerde de anlaşılmamaya neden olabilir. Eril dişil enerjinin aslında büyük bir tutkuyla bir araya gelmesidir. Çok büyük yaratım gücüdür bir yandan. Ama negatif yönüyle işte partnerlerle mücadele edebiliriz veya parayla ilgili sınanmak durumunda da kalabiliriz. Özellikle kimler? Sert açı alanlar dediğimiz sabit burçlar, işte kova, boğa, aslan ve akrep burçları burada zorlanabilir. Ama mesela ikizler ve terazi burçlarına bu etki böyle bir arkada itekleme gibi iyi gelebilir. yirmi üç Şubat Cuma günü Güneş'ten sonra artık Merkür de Balık burcuna geçiyor. Şimdi Merkür bizim zihnimizde, iletişim şeklimizle, düşünme kapasitemizle bağlantılı bir gezegen olduğu için haliyle e, balık burcu gibi su elementi olan bir burçta rahat ilerleyemiyor. Çok güzel hayaller, vizyonlar verebilir ve fakat onu aksiyona dökmekte zorlanabiliriz. E, çok açık ve net bir zihin seviyor yani Merkür. Bunun kötü yanı dalgınlık verebilir bize, zihinsel bir bulanıklık verebilir ve fazlaca da kandırılmaya açık bir etkiye sahip olabiliriz. Bir düşünceye girip içinden çıkamayabiliriz ve zihinde kaybolabiliriz. Ama Merkür'ün Balık burcundaki geçişi iyi yönüyle işte aşırı yaratıcı bir zaman dilimidir. Hayalperestliğimiz ve sanatsal yeteneklerimiz artar ve hatta sezgilerimiz güçlenir ve fakat İkizler ve Yay burçları Merkür'ün Balık burcu geçişinden zorlanabilecek burçlar arasındadır. Aklınızda olsun. Bu da bir yirmi günlük süreçten bahsediyoruz. Şimdi bir gün önceki Perşembe gününden devam eden aslında Venüs-Mars kavuşumuna üç gün boyunca bir tane de Jüpiter karemiz eşlik ediyor. Yani hani dedik ya eril dişil arasında kavga olabilir, anlaşamama olabilir. İşte bu yaşanan etki her ne olursa bilin ki aşırı derecede büyüyebilir. Çünkü Jüpiter bulunduğu alanı büyütür veya açı yaptığı gezegenin etkilerini büyütür. Burada kibir, ego kısmı devreye girebilir. Arkadaşlarla, partnerlerle aramızdaki huzursuzluk artabilir ve tabii kendimizi gereksiz alışverişler yaparken de bulabiliriz. Bu sabit burçlarımız bu haftanın zaten zorlananları diyeceğiz. En zorlananları aslanlar, boğalar, akrepler ve kovalar olacaklardır. Bu büyük enerji, yani Venüs'ün, Mars'ın kavuşumu ve Jüpiter'in karesini pozitife çevirmek için aslında hepimizin kendi inisiyatifimizde olan bir etki. Bunu ne yapabiliriz? İşte Kova burcunda kavuşuyor, boğa kare yapıyor.
İşte burada bir bilgiye gidebiliriz, araştırabiliriz, öğrenmeye gidebiliriz. Ne bileyim, teknolojiyi gerçekten de faydalı işler için kullanabiliriz mesela. Yeni yerler keşfedebilirsiniz, yeni eğitimler alabilirsiniz. Yani sizin o an boş diye geçirdiğiniz çoğu şey sonradan size maddiyat olarak kazanç sağlayabilir. yirmi dört Şubat Cumartesi günü saat on beş otuz birde beş derece Başak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunaylar biliyorsunuz aslında bir şeylerde netlik kazanmak için. Hani hayatımızda bir on beş gün önce bir yeni ay olmuştur. O yeni ayın getirdiği konularla ilgili bugüne kadar ne yaptık, ne ettik, neye karar verdik ve ne olmalı ve nasıl devam etmeliyiz sürecini bize dolunaylar gösterebilir. Ev, aile, yuva ve ebeveyn konularının öne çıkacağı bu süreçte sağlık alanımız, gündelik rutinlerimiz, düzenimiz, çalışma alanlarımız ve hatta ebeveyn ve ailemizdeki bireylerin sağlıkları ile ilgili gündemlerde söz konusu. Adı konmamış hastalıklar. İşte düzensiz zaten hepimiz düzensiz yaşıyoruz. Hiçbir şeyi sağlıklı tüketmiyoruz. Ee, daha çok ortaya çıkabilir. Bu hastane gündemi veya belki de biraz insanlardan uzaklaşıp inziva halinde kalmamız gereken süreçler de var diyebiliriz. Bağışıklık sisteminin zayıflaması, hazımsızlık ve bacak ağrıları veya ayak ağrısı şikayetleri artabilir. Bol bol su tüketmeyi unutmayın. Vitamin desteğinizi de ihmal etmeyin. Böbrek, mide rahatsızlıkları da yine tetiklenebilir. Benim tahminim bu balık dolunayı ile ilgili okullarda bir sağlık taramaları hani oluşabilir veya salgından kaynaklı belki ufak çaplı bir kapanmadan bahsedebiliriz. Tabii bu benim tahminim. Daha fazlası olur mu bilemiyorum. Online alışverişlerde siz genel anlamda bu Başak Dolunay'ında online alışverişlerinde kişisel verilerinize ve kart bilgilerinize dikkat edip harcamalarınızı sürekli lütfen kontrol edin. Çünkü bilginiz dışında kartınız kullanıma açık olabilir. Yükselen burçlara göre Başak Dolunay'ın etkilerine gelirsek eğer, yükselen koç burçları sağlıklarına dikkat etmeleri gereken bir süreçte olabilirler. Bir yandan da eğer akıllarında olan bir iş varsa onun kararını netleştirebilirler, kazançlarını da arttırabilirler. Sosyalleşmek, daha çok yorulmak, para harcamak da mümkün. Yani insanlarla bir arada olacaklar ama yani orada oturdukları yerden değil, mutlaka bir harcamaları yapabilirler. Yükselen koçlar ayrıca alkol ve benzeri bağımlılıklarına dikkat etsinler. Yükselen boğa burçları aşk, flört, çocuklar ve hayattan zevk alınan konularının gündeme geleceği bir dolunay yaşayacaklar. İlişkisi olanların ani gündemleri olabilir. İlişkileri ciddiyete de binebilir veya bazen aniden bitişler de söz konusu olabilir bu dolunayda. Bekarların ise hayatına ciddi bir ilişki girebilir. Yeni partnerlere açık bir enerji var fakat burada akıl ve duygular ikilemde kalabilir. Yine hobi alanları veya arkadaşlıklarıyla ilgili Net bir tavır takınıp yenilikler de söz konusu olacaktır. Yükselen ikizler burçları bu dolunayda çok yorulabilirler. Çünkü kendilerine kare açı yapıyor. Mücadele alanları aile, ev, yuva ve kariyer kısmı olabilir. İşte iş değişikliği, yer değişikliği veya sürekli seyahat etmeleri, eğitim almaları da söz konusu. Hayatlarında dolunay etkisiyle hareketlilik oluşurken ayrıca ev veya iş konularında ikilemde kalıp fiziksel ve ruhsal olarak kendilerini böyle bir savaşta bulabilirler ve çokça yorulabilirler. Yükselen yengeç burçları eğitim, kardeşler ve hayatta yaptıkları kısa planlarıyla ilgili bir kararları olabilir ve bu aldıkları karar onlara hem yeni bir bakış açısı katabilir hem de ruhsal olarak çok daha fazla güçlenebilirler. Özellikle bu para psikoloji konularına yönelmeleri, içlerini kemiren duygulardan ferahlamaları adına çok güzel olabilir. Kazalara açık olabilirler. Bu nedenle trafikte dikkatli olmalılar. Alım satım yapmak istedikleri bir şeyleri varsa buna yönelik imzalarda söz konusu olabilir. Yükselen aslan burçları yapmak istedikleri, ürettikleri değerler, kazançları ve harcamaların öne çıkacağı bu dolunayda yeni yatırım planları yapabilirler. Ekstra prim veya gelirleri de söz konusu olabilir. Sağlıkla ilgili harcamalar oluşabilir. Yanlış yatırımlara veya boş hayallere para harcamamaya dikkat etsinler. Yükselen başak burçları aslında hayat kendileriyle ilgili bir adım bekliyor. Bu ara partnerleri veya ortaklarıyla sürekli çatışıyor olabilirler. İş veya gündelik hayatlarında her zamankinden daha fazla yoğunlukları olabilir. Sürekli işleri var ve üstüne ekstra işte sorumluluk da yükleniyorlar. E, ama alacakları kararla, yani kendileri adına artık mesela ben bu kadar çalışmak istemiyorum dedikleri herhangi bir kararla ipleri tekrar kendi ellerine alabilirler. Bazen tepki vermeleri gerekiyor, onu unutuyorlar. Eğitim gündemleri oluşabilir. Mahkeme süreçleri varsa yine hızlı bir şekilde bu süreçte netleşebilir. Yükselen terazi burçları duygusal olarak fazla detaylarda takılabilirler. Kendilerine, hislerini irdeleyecekleri ve gerek sağlık, gerek gündelik hayatlarında yeni kararlar alabilirler. İşte burada bir diyet yapmak, bir rutin bir hayat düzenlemek gibi veya belki de ruhsal olarak destek almaları gerekebilir. Terazi burcu sağlık gündemlerine çünkü ekstra dikkat etmeli. Eğer bir rahatsızlıkları varsa yine burada iyileşebilecekleri süreçleri var diyebiliriz. Yükselen akrepler amaçlarına, hayallerine dair bir gündemleri olabilir. Onların hem yaşam alanı, hem arkadaş çevreleri hem de partnerleriyle ilgili süreçleri var. Hobi alanlarına yönelebilirler. Yeni insanlarla tanışıp sosyalleşecekleri zaman geçirecekleri ve yeni bir çevre edinecekleri bir zaman dilimindeler. Yükselen yay burçları iş alanlarında zorlanabilirler veya çevrelerindeki kadın figürler tarafından baskı hissedebilirler. Ee, onların yeni sorumlulukları oluşabilir. Bu ekstra ekstra gelen sorumluluklar işte Başak Dolunay'ında yay burçlarını yine yoracak diyebiliriz. Yükselen oğlak burçları yenilikler peşinde olacak. Yeni eğitimler, seminerler, insanlar ve yeni yerler görmek için bu süreci kullanabilirler. Hukuk, mahkeme gündemleri varsa bu konu netleşebilir. Yeni ticari imzalar, anlaşmalar yapmak adına da etkiler mevcut fakat kandırılmamaya dikkat etmeliler. Çünkü kazançlar evlerini zorlayan bir Plüto var transit gökyüzünde. E, bu onları ya birden çok yükseltebilir ya da e, dibi görmelerine neden olabilir. Yükselen kova burçları yine hem kazanç hem de sağlık alanında tetiklenebilirler. Bu dolunayda bağırsak problemleri oluşabilir. Ufak sağlık operasyonları geçirebilirler. Üretken oldukları süreç olduğu için belki de kazançlarını ev yuva alanlarında değerlendirebilirler. İşte evden çalışmak gibi. Tabii yine burada harcamaların artacağından bahsedebiliriz. Eğer evden çalışma yoksa bir ev almak, evle ilgili işte hani çok kalırız da bir şeyler alırız, sürekli alışveriş yaparız, bir şeylerin değişikliğini isteriz ya, işte harcamalarına dikkat etsinler. Yükselen balık burçları ise evlilik, eş, partner ve ben dediğimiz noktada kendilerine dair hem fiziksel hem de amaçları için yeni kararlar alabilirler. Aldıkları kararlar yine ortaklıklarını da etkileyebilir. Fazla dalgın veya akışta kalmış olabilirler bu son günlerde. İşte bu nedenle biraz sarsılmaları ve toparlanmaları gereken bir zaman dilimi. Sıkıntılarını konuşmak, birileriyle paylaşmak onlara iyi gelecektir. Fakat kelimelerine dikkat etsinler. Söylediklerine bin katıp olaylar büyüyebilir. Kadınlar veya ilişkilere dair kandırılmamaya da dikkat etmeliler. Şimdi bu dolunay etkileri Ekrem oluyor bitiyor değil. Mesela işte onunda oluyor ya, on Şubat'ta pazar günü ha, oldu bitti değil. Bu önümüzdeki on gün boyunca etkileri bir şekilde hissediliyor. Bu nedenle bu yorumların önümüzdeki haftayı da etkileyeceğini unutmayın. O zaman ne yapıyorlar?
Abone olup like atıyorlar ve yorum atıyorlar.
Ekrem hasta yatıyor. <laughs> Görüşürüz o zaman.
Bye bye.